Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir pazar akşamı. Kuşlarımızı uçurdum. Ve de şu anda tek tek çıkartıp yemliyorum. Kuşlarımız maalesef çoğu tüyde. Bakın. Hepsi tüye girmiş neredeyse. Artık neredeyse uçacak kuşumuz kalmadı. Hep kuşlar tüyde. Birkaç tane tüyde olmasına rağmen teke attım ama maalesef kuşlar dayanamıyor tüyde. Birçoğunu makasladık hazır olanları. Hazır olanların çoğunu makasladık. Ve de daha hazırlanacak kuşlar var ama tüyde. Artık bunları da yerde makaslayıp artık tü-, makastan çıkınca kaldığı yerden devam ettireceğiz. Beyaz attım, şu beyaz temin. Maşallah çok güzel oynuyor. Daha yeni başlıyor. Ama maalesef tüyde olduğu için kuşun canı yanıyor. Makaslayacağım. Ondan sonra öteki hazır başlamış yavruların içinde bir beyazlar. O da bunun kardeşi. O da çok güzel oynuyor. O da tüyde. Dumanlı kirli var. O da tüyde. Yani ne diyeyim, hep kuşlar tüye girmiş. Artık küçük yavrular var. Onları uçuruyoruz. Ne yapalım? Onlarla zaten uçum videosu yapmaya gerek yok. Ya zaten küçük yavru. Hazır kuşların çoğunu makasladım arkadaşlar. Makastan çıkınca uçurmaya devam edeceğiz inşallah. Şimdi ben bunları koyayım. Bir de damızlıkları çıkartayım. Bir de onları yemleyelim. Hadi bakalım herkes kümese. Bunları bir arkadaşlar kümesine sokalım. Hadi bakayım. Şimdi bir de damızlıkları çıkartacağım arkadaşlar. Bunları bir kümese sokayım, damızlıkları çıkartacağım. Bir de onları yemleyelim bakalım. Hadi bakayım. Hadi kızım gir içeri. Damızlıkların kapısını açtım. Bir de onlar gelsin. Bir de onları yemleyelim. Bakın arkadaşlar çıkmaya başladılar. Ay maşallah. Eh. Vallahi çil çil dökülüyor. Hadi bakayım. Bunların içinde küçük yavrular da var. Yeni uçan yavru var. Daha uçurmadığımız yavrular var. Dediğim gibi artık bu ufak yavrular uçuracağız. Büyüklerini hep makasladık.
Ay kızıma bak maşallah. Bakın arkadaşlar. Bunlar da damızlık tayfası. İçinde küçük yavrular da var. Artık pek bir vakit olmuyor uçurmaya. Artık mevsim kışa döndü. Akşam işten geç geliyorum. Pek bir uçuramıyorum artık. Hafta içi vakti olsa abim uçuruyor. Onun bazen vakti oluyor. Olmazsa o da uçuramıyor. Artık sezon kapanıyor bizim için. Çok güzel kuşlar başlattık. Güzel kuşlar oynattık. Ama kaybettik. Atmaca aldı. Hele ki bu sene bayağı bir atmaca kuşlar diyor arkadaşlar. O atmaca bu sene bayağı bir canımızı yaktı. Sağlık olsun, o da onun nasibiymiş. Şunlara ben bir yem getireyim. Şunlara bir yem verelim, bir doyursun karınlarını kuşlar. Gel bakayım. Gel. Gelin bakayım. Maşallah küçük yavrular da yeme düşmüş. Onlar da yiyor. Gel bakayım. Al. Al. Arkadaşlar yemi kovayla taşıyorum. Kuş çok olunca yem çok gidiyor. Daha geçen aldık üç dört torba. yirmi beş kilo çuval alıyoruz. Onlar bile bitmek üzere. Artık dediğim gibi artık fazla bir zamanımız kalmadı. Artık çoğunu makaslayıp bazıları yerde kalacak. Başlamadan makaslayacağız. Çünkü kuşlar tüye girmiş. Artık şeyler var. İlk uçur, uçurup da başlattığımız makasladıklarımız var. Onlar, onların kanatlarını aldık. Onların kanatları gelince artık onları uçuracağız. Zaten dediğim gibi fazla da vakit kalmadı uçurmaya. Şunlara bir de su koyayım arkadaşlar ben. Suları bitmiş. Arabadan şu suları bir alayım ben. Vallahi şu anda videoyu şey kendi çekiyor. Tripod kendi çekiyor. Video çekecek kimse olmadığı için böyle bir şey aldım. O da ben nereye gidersem beni takip ediyor. Videoyu çekiyor.
İnşallah iyi bir video oluyordur yani. Ay maşallah aslanlarıma benim. Abi bu gözlük de kafamda durmuyor ya. Ay maşallah. Bana susamışlar da nasıl suya geliyorlar. Gel oğlum gel bakayım gel. Vallahi bize pek yok da birçok arkadaşın kuşları hasta olmuş ya. Ya birçok kuşlar da ölmüş, yazık günah. Ya bu hastalık kötü. Var mı içinizde kuşlar hasta olan, vebaya yakalanan? Gel bakayım. Al bakalım. Of, yoruldum abi. Kuşa bakması kolay mı? Bazı arkadaşlar diyor ki illa bir kuşa diyet, bir kuşa diyet. Arkadaşlar bu kuşa bakması kolay mı ya? Bunun zahmeti, çilesi. Adam illa bana kuşa diyet diyor da. Abi o aldığımız ilaçların, o verdiğimiz ilaçların, yavru haplarının haddi hesabı yok ya. Gerçekten çok büyük paralar bağlıyoruz. Ya yeter ki kuşlar hastalanmasın da onlar iyi olsun da parası pul önemli değil. Abi şuna bakın ya. Şunlar da can ya. Ya bazı kişiler diyor ki ben ilaç falan almam diyor. Hastalanan ölen ölsün diyor. Ya yazık günah, buna bakıyorsan ilacını da vereceksin. Yani bakımını da yapacaksın. Yavru hapını da alacaksın. Aslanlarım benim be. Maşallah. Arkadaşlar şöyle bir oturalım. Vallahi dediğim gibi yoruldum. Bugün havada yağmurluydu. Bayağı da bir rüzgarlıydı. Şu, arkadaşlar bunlar biraz yemesin. Karnını doyursun.
Vallahi öyle bir video yapayım dedim. Şöyle iki sohbet muhabbet edelim. Bakın arkadaşlar, bunların içinde çok güzel yavrular var daha yeni uçacak. Ama işte vakit olmadığı için onları da artık uçuramayacağız galiba. Yakında sahiplendirmeye de başlayacağım. Bayağı bir sahiplendirdik. Bayağı bir kuş gitti. Ya bazı arkadaşlar diyor ki niye sahiplendirmeye kuş atmıyorsun? Ya sahiplendirmeye kuş atmaya gerek kalmıyor ki. Yani arkadaşlar devamlı bazı arkadaşlar yazıyor illa sahip kuş istiyoruz diye. Ben de kıramıyorum. Yani üç aşağı beş yukarı anlaşıp veriyoruz yani. Bu sene yine bayağı bir yurt dışına kuş gitti. Bayağı bir yurt dışına da verdik bu sene. Neyse arkadaşlar, şöyle kısa bir video yapayım dedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza beğeni yapıp abone olmayı unutmayın.